Başarılı bulduğumuz Sayın Valinin Hatay halkının güvenini yitirdiğini düşünüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu geçtiğimiz gün yaptığı basın toplantısında Suriyeli muhaliflerle ilgili iddiaları yanıtlayan Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'in her şeyi güllük gülistanlık göstermesini talihsizlik olarak nitelendirdi.
Sayın Vali'yi dün ben izledim, üzüldüm. Sayın Vali zaten konuşmasını yaparken de bu konuşmayı zoraki yaptığını da hissettim.
Hem Antakya Gazeteciler Cemiyeti'nde hem de Hatay Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenlediği basın toplantısında Suriyeli muhaliflerle ilgili iddiaları yalanlayan ve ilin huzuru ile kardeşliğini bozacak bir sorun olmadığını dile getiren Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'i eleştiren C H P Hatay Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu, Vali Lekesiz'i hükümetin açığını hasır altı etmeye çalışmakla suçladı.
Bir takım zaafları gizlemek, bir takım yanlışları örtbas etmek, hükümetin hatalarını bertar, hatalarını gizlemeye çalışmak, hasır altı etmek hiçbirimize yakışmıyor.
Vali Lekesiz'in Hatay'da geçici ama kendilerinin kalıcı olduğuna vurgu yapan Milletvekili Ediboğlu, maalesef A K P hükümetiyle birlikte valiler artık devletin valisi olmaktan çıkmış, adeta A K P'nin valisi gibi çalışmaktadırlar. Hatay'da esnaf, tüccar, sanayici kan ağlarken ekonomi bitmiş, işsizlik ve can güvenliği sorunu hızla artmışken valinin her şeyi güllük ve gülistanlık olarak gösterecek açıklamalar yapması talihsizliktir açıklamalarında bulundu.
Yani ekonomi bitmiş, işsizlik hızla artıyor, bir sürü sıkıntı var. Bunlara da halkın can güvenlik sorunu eklenmiş, insanlar tedirgin olmuş. Sayın Valimiz çıkmış, ortada hiçbir şey yok, her şey güllük gülistanlık demeye çalışıyor. Bu, ben devletin kurumlarının hükümetin yaptığı yanlışları gizleme, örtbas etme, onları savunma görev olduğunu düşünüyorum.
Alevilerin yoğun yaşadığı yedi il dışında kalan tüm illere muhalifleri yerleştirme çalışmaları yapıldığı iddiasında da bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu, tüm Avrupa yaşanan bu sürecin farkında ama işin içinde olan bürokratlarımız bu durumu görmezden geliyorlar diye konuştu.
Bütün dünya bir şeyler yazarken siz tersini söylersiniz, dünya size güler. Ki gülmeye başladılar.
C H P Hatay Başkanı Servet Mollaoğlu ise Apaydın kampında yaşadıkları durumun Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz tarafından yalanlanmasını eleştirerek Apaydın kampını ziyaret etmek için Vali Lekesiz'i aradım, o da bana yetkinin AFAD'da olduğunu söyledi. AFAD'ı aradığımız zaman da bizlere o kamp dışında tüm kampları gezebileceğimizi söylediler. Bizler de bizden bir şey mi saklanıyor düşüncesiyle oraya gittik. Girmek için izin istedik ancak alınmadık. Orada açıklama yaparken üniformalı dört kişiden biri yanındakine neler olduğunu sordu. Daha sonra da Arapça ile bunları kıtır kıtır kesin dediğini kulağımla duydum. Böyle bir tehlike karşısında kardeşliğimizi korkarak ve gerçekleri saklayarak mı koruyacağız?
Valimiz ilimizde değerli çalışmalar yapmıştır ancak hükümeti koruma refleksiyle yaptığı açıklamayı anlayabilmiş değiliz açıklamasında bulundu.
Şüphesiz ki Sayın Valimiz çok değerli çalışmalar yapmıştır. Büyük bir hassasiyetle Hatay'ın huzuru için çalışmaktadır. Bunu biliyoruz ve takdirle karşılıyoruz. Ancak yapmış olduğu açıklama daha çok hükümeti koruma refleksiyle yapmış olduğu bir açıklama gibi geldi.